Herkese merhaba arkadaşlar. Burası Alanya'nın meşhur seyir terası. Bakın teras büfe, ileride teras kafe var. Safari jip turları var. Onlar da mutlaka buraya uğruyorlar. Burada bir mola veriyorlar. Bu manzaraya karşı fotoğraf çekilmenize müsaade ediyorlar. Burayı balkon gibi kat kat yapmışlar arkadaşlar. Herkes çok rahat faydalanabilsin diye. Burada bir belediye kedi için barınak yapmış. Afiyet olsun efendim. Bu masaları e, büfeye ait değil, belediyeye ait kullanabilirsiniz. Yani piknik yapmak isterseniz gelip bu manzaraya karşı pikniğinizi yapabilirsiniz. Sağ tarafta gördüğünüz tepenin üzerinde Alanya Kalesi var. Şu an ne kadar görünüyor bilemiyorum ama.
Nemoj to. Šta radiš, to vidiš djeci nos. Možda se udariš.
İşte uçsuz bucaksız Kleopatra plajı. Alanya'nın meşhur Kleopatra plajı. Onunla ilgili video da kanalımızda mevcut. Alanya'nın her yerinden gördüğünüz o bayraklar ve Alanya yazısı tam olarak bu tepenin zirvesinde, az daha yukarıda. Manzara gerçekten muhteşem. Burada fotoğraf çekilmek için en iyi yerlerden bir tanesi. Alanya Kalesi şu karşıda hemen. Alanya ile ilgili birçok videom mevcut arkadaşlar. Dim Çayı, Dim Mağarası, Kleopatra Plajı, İncekum Plajı, Alanya'daki bir sürü otel. Ee, izlemek isterseniz şu an açılan karttan izleyebilirsiniz. Hepsini bir albüm haline getirdim. Faydası olacağını düşünüyorum. Kısa bir video oldu. Sadece bu manzarayı sizinle paylaşmak istedim.
Sen dün denize sokundun mu?
Kanalıma videolar gelecek arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.